Merhaba, Eski Said eserlerinden Nutuk isimli eserdeki yeni bir bölümü okuyacağız. Başlık, herkes vazifesini bilmeli, suistimal etmemeli. Gazetelerle ilgili ilginç tespitleri ve teklifleri var üstadın. Gazeteler iki vazifeyi mühimmeyi, iki önemli vazifeyi deruhte etmiştir, üzerine almıştır. Çünkü iki rütbeye mazhar olmuş. Birincisi, Dellalül mehasin vel meayib. İyilikleri ve ayıpları, fenalıkları, yanlışları ilan etmek. İkincisi, Hatibül umumi veyahut mürebbiyül efkar. Umumun namına yayın yapan hatipler ve fikirleri terbiye edici olmaları. Evvelki ünvan, yani iyilikleri ve fenalıkları ilan etmek olan ünvan iktiza ediyor ki, hakimiyeti millet ve hakkı teftişin, millet hakimiyetinin ve denetleme hakkının seyfi katığı olan, keskin kılıncı olan lisan-ı matbuattaki tesiratı muhafaza et. Matbuat, medya dilindeki tesiri muhafaza etsin. İyiliklere de ayna tutsun, yanlışları da ilan etsin. İkinci ünvan iktiza ediyor ki, efkarı terbiye etsin, fikirleri terbiye ve talim etsin. Sathi etmesin, satileştirmesin, yüzeyselleştirmesin. Halbuki şimdi aksülamel yapıyor, ters tepiyor. Zira bu kadar kesret, bu kadar çok gazete ve karma karışıklık bu tesiratı inkısama vermekle yapması gereken tesiri bölerek kuvvetini kaybetmiş ve efkarı adeta sathi etmiş, fikirleri yüzeyselleştirmiş ve ehli sayın, emek ehlinin vaktini de imate ediyor, öldürüyor. Hem de gazete sahibi zemin bulmak için fikri intikamın, intikam fikrinin madeni habisi olan, habis kaynağı olan şahsiyatı, şahsi meseleleri karıştırıyor veyahut on para kazanmak için ahlak-ı İslamiye'yi esasıyla sarsan istihzaat, alaycı yayınlar ve terzilat, insanları yerin dibine sokan, hedefe koyduğu kişileri rezil eden yayınlar ve müstehcenat ile, ahlaka aykırı müstehcen yayınlar ile ezhan-ı şurede, çorak zihinlerde ahlak rezilenin, rezil kötü ahlakın tohumunu ekiyorlar. Veyahut devletin en mühim, en nazik ve en hafi, en gizli noktalarını avamın ezhanına, sıradan insanların zihinlerine arz ediyorlar ki bizi bu hale düşüren malayanilik ve mafevkinin vazifesine karışmak, kendi üstündekinin vazifesine karışmak gibi seyyata, fenalıklara meydan veriyorlar. Bu gazetelere ya tensikat, ya sayısını azaltmak veya taksimül amal kaidesinin icrası lazımdır. İş bölümü. Her bir gazete farklı bir vazife üstlenmeli, farklı bir misyon üstlenmeli. Bir iş bölümü çerçevesinde gazeteler farklı farklı ihtiyaçlara ve farklı farklı kesimlere ulaşmalı.
Ciddi gazetelerin aynelerinde iki aylık çocuğun ağzına ekmek doldurmakla çarçabuk büyük olmak için öldüren seksen yaşındaki acuzenin sureti kabihi içinde görünüyor. Ciddi gazeteler de iki aylık evladı çabuk büyüsün diye ağzına ekmek dolduran koca karının misaline benziyor ve bilgileri anlaşılır mı anlaşılmaz mı, hazmedilir mi hazmedilmez mi diye bir hassasiyet gözetmeden yığınak yapıyorlar. Bu da bir işe yaramıyor, bir sonuç vermiyor. Ve mizah gazetelerinin pastın bir atlarında, aynalarında üçüncü arkadaşın müşairane vaktinde, şairlik tasladığı vakitte kafiye-i sa'yı bulmak için, sağ kafiyesini bulmak için imraeti talikun selasen, hanımımı üç talakla, üç boşamayla boşadım demiş. Arkadaşlar demişler, ma zembül fakire, zavallının günahı neydi de boşadın? Kale dedi, zıykul kafiye, kafiye sıkıntısından. Bu paslı müzahref ayna içinde, bu paslı ve kirli ayna içinde bunun suretini görüyoruz. Ey gazeteciler! Hedefi maksadımız olan ittihadı, birliği, sizin cerbezeyle yaptığınız mugalatalar ile, demagojiler ile inhilal anasırı, unsurların çözülmesini, dağılmasını netice vermekte olduğundan bizim dilini hayatımız olan, bizi yaşatan duygu olan mukaddemat-ı ittihadı akim bırakıyorsunuz. İttihat için yapılan çalışmaları boşa çıkarıyorsunuz. Sizin o yayınlarınız yüzünden bu gayretler akamete uğruyor. Hasılı kelam, evvel Haydar ağalık vardı, şimdi siz de Haydo yaptınız. Halbuki bize lazım Haydar'dır. Üstad burada orta vasat çizgiyi, dengeli çizgiyi ifade ediyor. Bu ifadesini, bu örneğini başka eserlerinde de kullanmış. Birileri Haydar Ağa diye göklere çıkarıyorlar. Birileri de Haydo diye yerin dibine batırıyorlar. Halbuki Üstad neyse o diyor, Haydar. O elmas kılıca benzeyen lisanı matbuata, basının diline itidal ile saykal vurun. İtidal, denge. Ta ki ifrat ve tefrit ile pas tutmasın. Aşırı uçlara giderek ve ifrat ve tefrit tavırlar sergileyerek pas tutmasın. O elmas kılıç. Kısacık bir yazısı daha var üstadın. Onunla tamamlamış olalım. Niyazi Bey'e, Resneli Niyazi. Meşrutiyet İnkılabı'nın öncülerinden, kahramanlarından Enver Paşa ile beraber.
Niyazi Bey'e ey zamanı Rüstem-i Zali, Rüstem-i Zal tarihte önemli bir kahraman olarak kayıtlara geçmiş ve bu dönemin Rüstem-i Zali olarak övüyor Üstad Niyazi Bey'i ve diyor ki alem misalin, misal aleminin misal-i musaggarı olan, küçültülmüş örneği olan alem hayalde senin misalini ziyaret ediyoruz. Zira şimdi her bir mehasin lafız gibi, her bir iyilik lafız gibi. Senin misalin mana gibi içinde görünmekle, hayal alemindeki görüntüsü mana gibi içinde görünmekle senin göz bebeğinde birden irtisam ediyor. Göz bebeğinde adeta resimleşerek görünüyor. Selanik'e geldim. Senin hakiki suretini mecazi misalinle görüştürmek için geldim. Senin hakiki şeklini, görünüşünü benim hayal aleminde gördüğüm mecazi misalinde görüştürmek için Selanik'e geldim. Su-i tali, kötü tali, haset veyahut nazar değmemek için iki misali zirvekarın, zirvedeki iki misalin cem'ine, buluşmasına, toplanmasına, bir araya gelmesine müsaade etmedi. Sizin tesis ettiğiniz bünyan-ı saadeti, saadet dolu yapıyı tahkim etmek için, yani meşrutiyetle kurduğunuz yapıyı tahkim etmek için teşekkür fiili olarak, fiili bir teşekkürde bulunmak üzere Kürdistan'a gitmek niyetindeyim. Üstad burada Niyazi Bey'e olan takdirini ifade ediyor ve Enver Paşa gibi, Niyazi Bey gibi İttihat Terakki ekibinin müsbet isimleriyle olan muhabbetinin Niyazi Bey örneğindeki bir yansımasını görüyoruz bu ifadelerinde ve Üstad bu anlamda Niyazi Bey ile ilgili böyle bir takdirkar kısacık yazıyla düşüncelerini, kanaatlerini kayda geçirmiş. Evet, devam edeceğiz inşallah.